Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Osmanlı mutfağına ait kış aylarının vazgeçilmezi, şifa deposu, besleyici, çok lezzetli çorbamız düğün çorbasını yapıyoruz bugün. Normalde kuzu gerdandan yapılan bu çorba dana gerdandan, dananın kemikli etlerinden de yapılabilir. Ben bugün dana kemiği kullandım. Gördüğünüz gibi yoğun, lezzetli, doyurucu bir çorba. Her yaştan insanın severek tüketebileceği bir çorba. Bebek ve çocuklarınız için de yapabilirsiniz. Geçelim yapımına. Buzluktan çıkardığım dana kemikli etlerimi düdüklü tencereye koydum. Üzerini geçecek kadar suyla doldurdum. Yaklaşık bir yarım saat kadar bekledi. Sonra o suyunu süzdüm. Tekrar su doldurdum. Üzerini geçecek kadar. Tuzunu ilave ediyorum. 3 tatlı kaşığı tuz ekledim. 5-6 adet defne yaprağı. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra düdüklünün performansına göre değişiyor. Yaklaşık benimki 45-50 dakika orta ateşte kaynadı. Etleri servis kasesine alıyorum. Suyunu da daha sonra süzeceğim. Etleri çatal yardımıyla didikliyorum. Derin bir tencereye süzgecimi koyuyorum. 7-8 kepçe et suyu koyuyorum. 1 litre sıcak su ekledim. Bir kase yoğurdun içine 2 yemek kaşığı dolusu un, 1 yumurtanın sarısını, yarım limon suyunu ekledim. Bunları güzelce karıştırıyorum.
İyice topak kalmayacak şekilde karıştırdıktan sonra bir kepçe sıcak çorbanın suyundan ekliyorum. Karıştırıyorum. Sonra bir kepçe daha ekliyorum. Sonra bu karışımı çorbaya yavaş yavaş dökerken hızlı hızlı da karıştırıyorum. Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Fokurdamaya başladı. Didiklemiş olduğum etleri ekliyorum. Arka planda da kemik sularını saklama kablarına koydum. Derin dondurucuya attım. Bir yemek kaşığı tereyağını küçük bir tavada eritiyorum. 3 kaşık kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Tereyağını hafif yakıyorum. Çorbamı da servis kasesine alıyorum. Köpüren toz biberle tereyağını çorbanın üzerinde gezdiriyorum. Kemik suyu tuzlu olduğu için ben çok tuz koymadım. Siz sofrada ya da tencereye tuz ilave edebilirsiniz. Damak zevkinize göre. Yapımı bu kadar basit. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.